Herkese merhaba arkadaşlarım.
Merhabalar. Rabişim nereye gidiyoruz bugün?
Ben şimdi okuldan geldim arkadaşlar. Üstümü giyindim. Şimdi arkadaşlarımla beraber bowling oynamaya gidiyorum.
Evet, normalde 23 Nisan günü yapacaktık ama biraz yoğun bir programımız olduğu için yapamamıştık sınıf arkadaşlarıyla birlikte ama şimdi bugün ayarladık ve gidiyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman videomuza
Başlayalım.
Çiçek Hanım.
Efendim?
Arkadaşlarına buluşacağız.
Evet.
Bibikom.
Efendim?
Önce ne yapacağız? Önce arkadaşlarımızla biraz oturacağız.
Biraz yemek yiyeceğiz.
Yemek yiyeceğiz sonra.
Gel.
Bowling'e. Hadi geç bakayım yürü.
Anne şimdi bunlar... Oh!
Nerede arkadaş grubun?
Sen dene sen bile düşme. Arkadaşlar şimdi bowling'e geldik, yemeğimizi yedik. Gel lütfen. Hadi Rabiş.
Ondan sonra ikinci defa. Evet, toplamda 20 tane. Ama sırayla, tamam mı?
Şimdi sıraya geçelim. Bir tane
Hazır mısın?
Ya benim ismim yanıyor. İlk ben atacağım. Arkadaşlar başlıyoruz.
Rabia ne oldu? Durum ne?
Ya kötü ya. Atamadım.
Biraz ağır değil mi toplar? Rabişim. Hadi bunu da atıyorsun, tamam mı?
İnşallah.
Sana güveniyorum.
Rabia hadi. Rabia, Rabia, Rabia. Rabia, Rabia.
Arkadaşlar birinci olamadım ama üçüncü oldum. Çünkü arkadaşlar toplar bana göre biraz ağırdı. Atamadım ama bu bowling hatırası.
Evet, ilk deneyimindi.
Ben
Ama toplar biraz ağır olduğu için zorlandı ama çok zevk aldı tabii ki. İyi ki gelmişsin.
Arkadaşlar şimdi videoyu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.